Metabolik sendrom, sendrom X ya da insülin rezistans sendromu nedir? İşte bu üç kelime aynı hastalık için kullanılan farklı kelimeler. Bundan otuz kırk yıl önce Amerikalı bir kardiyolog e, yaptığı açıklamada şöyle diyor. Diyor ki biz eskiden e, özellikle orta yaşlı kadınlarda acile veya kardiyoloji kliniklerine başvuruları çok sık görüyorduk. Özellikle göğüs ağrısı ile gelen kadınların birçoğunda e, yaptığımız araştırmalarda, muayenelerde herhangi bir şeyle karşılaşmıyorduk. Hatta bunlara bu göğüs ağrısının sebebinin açıklanması için anjiyo yapıyorduk. Fakat anjiyolarda da herhangi bir bulgumuz olmuyordu. Yani kalp damarlarında, koroner damarlarda herhangi bir darlıkla veya tıkanıklıkla karşılaşmıyorduk. İşte böyle durumlarda biz bu kadınları strese bağlı olduğunu ya da panik atak gibi sebeplerle ilgili olduğunu düşünerek psikiyatri kliniklerine yönlendiriyorduk. Fakat sonradan bu insanların e, acaba alt, altta yatan bilmediğimiz bir hastalık mı var diye şüphelenmeye başladık. Ve bu tip durumlara biz Sendrom X yani bilinmeyen hastalık ismi verildi. İşte bu Sendrom X zamanla metabolik sendrom ya da insülin rezistans sendromuna dönüştü. Şu anda e, özellikle Amerika'nın yaklaşık yirmi ile otuz milyon kişisinde bu insülin rezistans sendromu görülüyor. Dünyada da özellikle gelişmiş ülkeler başta olmak üzere birçok ülkede belki en yaygın hastalıklardan bir tanesi bu. Peki bu neden oluyor? Sebepleri ne? İşte o dönemde bu hastaları gördükten sonra bunların ortak özellikleri sınıflanmaya başlıyor. Bunların ortak özellikleri ilk başta görülen çoğunluğunun kadın olması ve orta yaşlı olması ve kilolu olması. Özellikle göbek çevresinde ciddi bir kilo artışı olması bu kadınlarda. Çünkü kadınların bazılarında göbekten, bazılarında bacak ya da kalçadan kilo alma var ama bunların çoğunluğunun göbek tarafı kilolu. Peki başka ne özellikleri var? Gerçi diyeceksiniz ki şişmanların belki birçoğunda bu özellikler var. İşte zaten şişmanların birçoğundaki bu özellik de insülin rezistansı ile ilgili.
Laboratuvar tahlillerine bakılıyor. Laboratuvar tahlillerinde özellikle bunlarda açlık kan şekerinin şeker hastalığı tanısı koyacak kadar yüksek değil ama normalin üzerinde olduğu fark ediliyor. Aynı zamanda bu kişilerde trigliserit seviyeleri yüksek. İyi kolesterol dediğimiz H D L kolesterolün bu kişilerde düşük olduğunu fark ediliyor. Yapılan tansiyon ölçümlerinde bu kişilerin tansiyonunun on üçe sekiz buçuğun üzerinde bulunuyor. Yani bunlar bir hipertansiyon hastası. Ama çok yüksek tansiyona da sahip değiller ama hipertansif hastalar. Bu tanılarla Sendrom X, e, tanısı konuluyor ilk başta. Bu tanıların, yani bu beş kriterin, ki bu beş kriteri tekrar saymak gerekirse öncelikle göbek çevresinin yağlanması. Göbek çevresinin erkeklerde yüz iki santimetreyi, kadınlarda da, e, seksen sekiz santimetrenin üzerinde olması. Bu birinci kriter. İkinci kriterimiz trigliserit seviyelerinin yüz ellinin üzerinde olması. Üçüncü kriter H D L dediğimiz iyi kolesterol seviyesinin erkeklerde kırkın, kadınlarda ellinin altında olması. Üçüncü kriterimiz açlık kan şekerinin yüzün üzerinde olması ve dördüncü kriterimiz tansiyon seviyelerinin on üçe sekiz buçuğun üzerinde olması. Bu beş kriterin üçü ya da daha fazlasını taşıyan kişilerin metabolik sendrom, insülin rezistans sendromu ya da sendrom X gibi ne dersek diyelim bu hastalığa, e, bu hastalığa sahip olduğunu gösteren kriter olarak konuluyor. Evet. Peki daha sonradan bazı araştırmalar yapılıyor. Önce bunun ismi konulduktan sonra bu hastalığın sebepleri ne diye bakılıyor. Evet. Sosyoekonomik düzeyi yüksek toplumlarda özellikle fast food tüketiminin fazla olduğundan dolayı bunun kötü beslenmeye bağlı olduğu söyleniyor. Bu kriterlerden bir tanesi. İkincisi, bu hastaların normale göre daha fazla alkol tüketimi olduğu, bazılarının alkol bağımlısı olduğu ama bazılarının da rutin olarak alkol aldığı fark ediliyor. Bu hastaların yine ailelerinde de, yani genetik olarak da şişmanlığa ve bu metabolik sendroma sahip olduğu görülüyor. Ve bunun da yaşla birlikte oturduğu ve arttığı tespit ediliyor.
Bu hastalığın normal bireylere göre stres düzeylerinin de daha fazla olduğu tespit ediliyor. Yine eşlik eden hastalıklarla özellikle polikistik over dediğimiz e, yumurtalıklarında birçok kist olan hastaların bu hastalığa daha yatkın olduğu fark ediliyor. Yine e, teşhisle ilgili e, çalışmalarda özellikle bunların ultrasonda karaciğerde büyüme ve yağlanma olduğu, yani buna non-alkolik, e, alkolik olmayan karaciğer yağlanması teşhisi aldığı görülüyor. İşte bu kriterler e, yapıldıktan sonra ve sebepleri de ortaya çıktıktan sonra bu kişilerin nasıl tedavi edileceği düşünülüyor. Öncelikle bu biraz evvel saydığım e, durumlardan uzaklaşma tedavisi. Yani özellikle fast food tüketimi çoksa fast food'un kesilmesi. İkincisi özellikle trans yağ dediğimiz yağ kullanımının azaltılması. Üçüncüsü stresin azaltılması. Dördüncüsü egzersizin artırılması. Beşincisi alkolün uzaklaştırılması. İşte bu beş tane tedavi yöntemiyle birlikte hastaların bir miktar daha iyiye gideceği, hatta bu hastalıktan kurtulabilecekleri belirtiliyor. Yine araştırmalarda özellikle insülin düzeylerinin bu hastalara yetmediği fark ediliyor. Ve ilk başta sendrom X iken hastalık daha sonra bu metabolik özelliklerinden dolayı metabolik sendroma dönüşüyor ve bunun insülinle direkt olarak ilgili olduğu ve vücudun e, vücuttaki insülinin yetemediği fark edildikten sonra da en son insülin rezistans bozukluğu ya da hastalığı ismini aldığı açıklanıyor. E, bizim toplumumuzda da birçoğumuz bu hastalıkla baş etmeye çalışıyor. Dolayısıyla bunun önce bir adının konulup daha sonra da kendi kendimize, sağlığımıza dikkat etmemiz ve sağlıklı beslenmemiz bu durumu vücuttan uzaklaştırmamız açısından çok önemli. Çünkü eğer biz bu durumu uzaklaştıramazsak bu durumun devamında oluşabilecek şeylerden de çok kısa bir şekilde bahsedeyim. Özellikle kalp krizleri, ikincil olarak böbrek yetmezlikleri, üçüncü olarak stroke dediğimiz e, beyin felci yani inme durumları, Ee, yine bu hastalarda özellikle e, kötü beslenmeye bağlı oluşan e, karaciğerin toksik e, etkisini e, atamamasından dolayı karaciğer sirozu ve e, kanser durumları diğer hasta grubuna, yani diğer normal bireylere göre çok daha fazla görülüyor. Dolayısıyla sağlıklı bir hayat yaşamak ve e, tansiyona bağlı, şekere bağlı problemlerden uzak durmak açısından, sağlığımızı korumak açısından bizim sağlıklı beslenmeye ve spora önem vermemiz gerekiyor. Teşekkür ederim.